Kurban Bayramı dolayısıyla siyasi partilerin bayramlaşmaları devam ediyor. Bayramın ikinci günü MHP İl Başkanlığı'nda düzenlenen programla bayramlaştı. Bayrama İl Başkanı İlhami Caboğlu, Gölaka Belediye Başkanı Muzaffer Coşkun, Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftal Altundal, Beyköy Belediye Başkanı Fatih Ocak, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, İl ve ilçe teşkilat başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve partililer katıldı. Bayramlaşma programı Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin konuşmasıyla başladı. MHP Genel Başkanı Bahçeli, son gelişmelere ilişkin bilgi vererek partilerin bayramını kutladı. Devlet Bahçeli'nin konuşması bittiğinde partiler ayağa kalkarak alkışladı. Daha sonra kürsüye çıkan İl Başkanı İlhami Caboğlu ise
Yani ekonomide bir baskının olduğunu gösterir. Bazı ülkelerde Cumhurbaşkanı, başbakan yargılanır. Ekonomide hiçbir şekilde bir esneme olmaz. Peki ben şimdi soruyorum. Bu Ekrem İmamoğlu'nun kaç bin tane holdingi var? Ekonomiye nasıl bir yansıması var? Ekonomide nasıl bir kötü sonuçlar çıkarabilir ki bu olaydan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve biz değerli halkımızın cebinden hesapta olmayan paralar çıkabiliyor. İşte peki ben bunu bu bayramda niye bunları anlatıyorum? Bakın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir büyükşehir belediyesi, o zaman Cumhur İttifakı yok, gözaltına alınır, cezaevine girer. Sayın Genel Başkanımız şunu söyler.